Hocam 14 yaşında ergenliğe yeni adımını atmış bir oğlum var ve onunla iletişim kurarken çok zorlanıyorum. Bu durumda ne yapmam gerekiyor? Her dediğinde okey demeye çalışıyorum. Bu dönem geçecek diye düşünüyorum. Yaptığım doğru mu?
Doğru ya da yanlış demeden önce, önce oğlunuza yönelik bir şey söylemeliyim. 14 yaş ya da ondan sonraki 4-5 yıl boyunca kişi kim olduğunu, dünyada nasıl bir yer kapladığını, nasıl güldüğünü, nasıl ağladığını, kendisinin nasıl biri olduğunu keşfetmeye çalışır. Tabii bu da biraz bocalamayı beraberinde getirir. Onun duyguları inip çıkarken sizin duygularınız da tabii ki bir insan olduğunuz için anne babanın duyguları da inip çıkabilir. Burada sağlıklı olan şey, ruhsal açıdan onun gelişimine yardımcı olacak olan şey, onun her dediğine evet demek değil, ona sağlıklı sınırlar koymak ve kendi yönünü bulması için onu yönlendirmektir aslında.
Peki sağlıklı sınırlar ne demek?
Sağlıklı sınır şu demek, sınır her zaman korkutucu bir kelime olmak zorunda değil. O sınırın konması, onun gelecek içerisinde karşılaşabileceği hayatın zorluklarının da hazırlanmasını sağlar aslında. Sizin söylediğiniz, bugün bunu alamayız çünkü sen kendi limitini doldurdun. Aslında illaki negatif bir şey olmak zorunda değil. Çünkü çocuğunuz üniversiteye gittiğinde ona gönderdiğiniz parayla da hayatını idame ettirmeye çalışacak ve bu onun kazanması gereken bir beceri. O yüzden şimdi koyduğunuz o sınır, o hayır, gelecekte onun oluşturacağı çok önemli bir yetenek, bir kapasite haline dönüşecek.